2020 yılında sıra dışı şeyler oldu. Bu çekirge sürüsü, bu korona belası. Bunlar kıyamet alameti olabilir mi?
Ya kıyamet alameti zaten kıyametin alametleri hakkındaki hadis-i şeriflerde mesela kıyamet alametlerinden birini hadis, sahih hadiste söylüyor. Ne diyor? Kesratül mevt. Ölüm çoğalacak. Ondan sonra fücetül mevt. Ölümler ani olacak. Öyle eskisi gibi böyle uzun uzun yatmayacak. Vasiyetini, milleti topla başına pat diye gidecek. Bunlar kıyamet alametidir genel manada. Genel manada ama özel manada korona, mesela korona veba diye İslam'da taun veba kapsamını değerlendirebiliriz hadislerdeki kelimelerde. Bunlar zaten haber verilmiş yani benim ümmetim böyle bulaşıcı hastalıklara maruz kalacak buyuruyor. Fena ümmeti bir tani ve taun, iç savaşlar, dış savaşlar ve bulaşıcı hastalıklarla benim ümmetimin ekseriyeti kırılacak buyuruyor. Bu sahih hadis. Bunlar yani haber verilmiş ama kıyametin yaklaştığına dair mesela çekirge tam tersi. Ben onu bir videoda da yayınladım. Çekirgelerin bolluğu ümmetlerin tükenmediğine delalet ediyor. Çünkü ilk tükenecek, nesli tükenecek ümmet çekirge ümmetidir diyor hadiste. Onun için çekirgeler var oldukça yani ümmetlerin tükenişi başlamamış. Yani cins olarak ümmetlerin yani fertleri ölebilir de ümmetin cinsi bir ümmet deyince kuşlar ümmet, kargalar ümmet. Yani Kur'an-ı Kerim'de diyor bunlar bütün hayvanlar, böcekler de sizin gibi ümmetlerdir diyor. İlla ümemun emsalüküm diyor. Dolayısıyla yani bunların kıyametin çok yaklaştığına dair bir delaleti yok. Ama bunlar orta alametlerden. Küçük alametler çıktı, orta alametler bitti. Büyük alametler bekleniyor. Bu büyük alametler daha başlamadı ama bu Ramazan'da dediler Cuma ile girdiği için 15'inde ses duyulacak. İşte onu çok yaydılar. Ben onu Adnancılar yaydı, FETÖ'cüler Adnancılar yaydı diye zaten söyledim paylaştığım videoda. Yani o hadis var ama Hazreti Mehdi'nin çıkmasından hemen bir önceki, birkaç ay önceki hadis hakkında daha çok süreç olan önümüzde yani şu anda yakın olmayan şeyleri bu Ramazan Cuma ile başladı. 15'inde sahih olacak. İşte zelzeleler çok olacak. Nezle diye hiç hadiste öyle bir kelime geçmediği halde oraya bir de nezleler eklemişler. Nezleli, nezleli diyor sene gelecek diyor Ramazan'da. Ramazan'da sonunda Mehdi çıkacak, şöyle savaş olacak, böyle savaş olacak. Yani bu hadisleri ben kabul eden bir insanım. Hadisleri okudum, bütün kaynaklarına indim. Bu hadislerin anlattığı ta ahir zaman artık Hazreti Mehdi'nin çıkışı ve kıyamet kopma çok yanaştığı, Müslüman sayısının dünyada çok az olduğu, yani şu anda 1,5-2 milyar Müslüman var.
Hadiste diyor bütün Arapların Kudüs'te toplandığı bir dönem. Yani Kudüs'te bütün Arap'ın toplanacağı bir zaman mı şu an? Zaten İsrail'in elinde, yani Arap'ı oradan atmaya çalışıyor ve tabii kıyamete yakın Kudüs Müslümanların merkezi olacak. Mekke, Medine bile işlevini kaybedecek. Yani kıtlık olacak, şu olacak Mekke'de, Medine'de. İnsanlar Kudüs'te toplanacak. Bu hadisler sahih hadis. Ama nerede şimdi Kudüs'te bütün Araplar orada olacak? 200-300 milyon Arap, 1 milyon Arap kalmamış orada. Yani demek istediğim sahih hadislerle çelişiyor. Bu hadisleri de kabul ediyorum ama bu hadislerin zamanı değil. Bu da 100 senelik, 200 senelik zaman içinde görülmüyor yani. Ama şimdi bu milleti korkutmak için efendim işte bazı hocalar, şeyhler de bunu evvelce de yaptılar. İşte efendim 5 seneye geliyor, 10 seneye geliyor. Bunlar hep Adnan Oktar'ın ekmeğine yağ sürdüler bu hocalar. Ben bunlarla çatıştım. Reddiye yaptım. Adnan bana 5 mahkeme açtı. Bunun hakkında kitap yazdım. Hazreti Mehdi'nin geleceği ama bunların dediği alametler uydurup kaydırıyorlar. Ondan sonra bütün bunları söyledim o zamandan beri. Mücadele veriyorum ama bazıları millete evini sattırdı. Mehdi çıkacaktı bilmem ne. Un aldırdı çuvallarla, evlere çuvallarla unları doldurdu. Unlar çürüdü bilmem ne. Adam evini sattığına perişan, şeyhine inanmış. Kardeşim evini satıp da ne yapacaksın yani? Mehdi'ye efendim para vereceksin. Ya Mehdi zaten dünyaya para dağıtacak diyor. Kabe'nin hazinelerini çıkaracak, Roma'nın hazine. Yani eğer hadise inanıyorsan zaten Mehdi sana dağıtacak. Abi evini ne satıyorsun yani? Saçma sapan bir işler çıkarttılar. Bir tuzaklar yani işte böyle kuruyorlar.
Hocam net
Sahih kaynaktan yani sahih kaynaklardan ilmi almadığın zaman istismara çok müsait. Yani Adnan bu Mehdiliği 40 sene yutturdu ya. Ya biz o zaman Milli Gazete'de yazıyor. Canım çıktı Milli Gazete'de. Yahu diyorum bak bu adam sizi bir gemiye bindirdi. Harun Yahya, Harun Yahya yapmayın. Bunun diyorum derdi kendini Mehdi ilan etmek. Bu milleti buna yönlendirmeyin. Ya koca koca sakallı adamlar, aklı başında milli görüş abilerimiz dediğimiz adamlar bunun peşinden gitti ya. Bunun peşinden gitti ya. Yani biz bununla...
kedi hocam kedicikleri görmedi mi bu <laughs> koca?
Aa ya kedicikleri görene kadar devam ettiler. Kedicikleri görünce bizim Hacı Hoca takımı yok ya bu sapıttı dediler. Ya kediciyi görmen ne lüzum vardı abi ya? Adam 30 sene evvel de Mehdi'lik iddiasındaydı. 100 alamet bana tutuyor diyor ya. Bir alamet tutmuyor. 20 sene evvelki videosunda var. E bunları nasıl görmüyorlar? Ben anlamıyorum yani. Tam sapıtana kadar. Geçen 10 sene yine bir adam işte ölenlerden, şimdi ölenin aleyhine konuşmayayım, lehine de konuşmam gerekiyor. Adam yakında öldü. Yani adam Bir efendim Ebu Bekir Sıddık adam şeyhti, Kadiri şeyhiydi. Dolu müridi vardı bu adamın Türkiye'de ya. Ondan sonra ne oldu, ne bitti? Rafizilerin ağzıyla konuşmaya başladı. Ali'nin musafı diyor. Ya Ali'nin musafı diye Ali peygamber mi haşa? Radıyallahu anh başımızın tacı Hazreti Ali Efendimizin Ali'nin musafı olur mu ya? Kur'an Resulullah'a vahyedildi. Bütün sahabe ondan aldı. Adamlar bu hale geldi. Ama geçen biri ayrılmış. Ya diyor ben Ali'nin musafı diyene kadar ayrılmadım diyor. Ya sahabenin hepsi gavur oldu diyor. Sen duymuyor musun diyorum yani adama. Fakat millet de ne bileyim be abi kültürlü zannediyorsun. Okumuş adam batılın peşine gidiyor. Yani şeytan mı süslüyor bu işleri bilmiyorum. Allah ıslah etsin yani.
Hocam peki bir şey söyleyeceğim. Yani diyelim ki Adnan Hoca sıyırdı. Tamam, kabul. Peki bunun peşinde o gençler, o gelip kılıktan kılığa giren işte kedicik diye adlanı, bunların hiç mi aklı yok? Yani hiç mi?
Ya aklı yok değil. Bazıları kaset şantajıyla bunun ilk avına düşürdüğünde kaset çektiriliyor. Kasetten avına düşürüyor. Ondan sonra aileme şuna buna rezil olmayayım diye oradan bunların çoğu ifadelerde de verdiler. Bunların çoğu da işte müstehcen görüntülerini çekiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor.
Kasette ne var hocam? Kasette?
Genç kız, yakışıklı erkek. Bu eskiden beri 40 sene, yani 30 garanti var. 30'dan evveli söylüyorum ben bunu ilk gittiğimde bir evde ben bunu tanımıyorum. Adını kimse bilmiyor. Hocamız var dediler. Bir tutam sakallı. Seninle görüşmek istiyor. İki tane genç talebe geldi benim sohbetime. Ta ben bu söylediğim 80'li yıllar.
Oo, bayağı eski.
80'i konuşuyorum. Bu yeni çıkmış. Üniversite gençliğinde. 85 bile yok. Ben Rize'den okudum geldim. Üçbaş Mescidinde cemaate, küçük bir cemaat yani belli 100 kişi zaten Üçbaş küçük. Orada sohbet ettim. İki tane mühendis geldi. Dediler ki böyle böyle bir hocamız var, şudur budur. Seni çok seviyor bilmem ne. Ben de yaşım genç diye hani ayağıma çarp. Şimdi ben ayağıma çarpmayı seven biri değilim. Mümkünse ben giderim hocalara falan. Hoca mıdır, hacı mıdır ben bilmiyorum ki. Gittik bunun Arnavutköy'de köprünün ayağının altında küçücük bir daire, küçücük bir oda. Annesi de kadıncağız içerideydi, o yanıma çıkmadı. Ya dedim gelin, beni de birkaç arkadaş götürmüştü. Siz gelmeyin dediler. Biz buradan işkile arkadaşlar dediler ki hocam sen niye tek giriyorsun eve ya? Ya dedim ne bileyim ben bir şey anlamadım dedi. Seninle dedi teke tek görüşmek istiyorum. Ben de çok evhamlı bir adam değilim. Hiç yani evhamım hiç yok. Ne olacak dedim.
Evet.
Bir tek görüşelim dedim. Yani ne olsun dedim ben falan. Neyse onlar kapıda beklediler. Beni getiren arkadaşlar. Ondan sonra biz içeride baktım bir tutam sakallı. Yani sakallı bir tutam. Böyle Kur'an'dan sonra bir şeyden bahsediyor. Ben anladım ki ilmi yok yani ayet okuyamıyor, hadis, Arapça metin okuyamıyor, hiçbir şey okuyamıyor. Fakat konuyu getiriyor Mehdi'ye. Bak 85'leri söylüyorum. Mehdi, Mehdi, tamam Mehdi biz de inanıyoruz. İşte diyorum adı diyorum işte Muhammed olacak diyorum. Yok diyor, Peygamberimizin dedelerinden birinin adı da olabilir. Ben de uyanık adamım. Tak çakıyorum. Adnan da Efendimizin dedesi. Ha. Ya diyorum o diyorum Medine'de doğacak, Mekke'de biat alacak falan diyorum. Ha, sahih hadis okuyorum ona. Ben Ebu Davud'dan okuyorum. Adam bana uydurduğu şey rivayeti söylüyor. Yok diyor İstanbul'da da diyor. Ya ben anlıyorum az daha diyecek ki Arnavutköy'de köprünün ayağının altındaki evde ya.
<laughs>
Yani ben bunu 85'te çözdüm. Ondan sonra bu beni Mahmut Efendi'ye götür dedi. İlla ne olur elini öpeceğim, elini öpeceğim. Yani getirdim. Yine bunlar 80'lerde. Bir elini öptü, duasını aldı.
Evet.
Birkaç sene geçti, bana haber yollamış. Ben Hoca Efendi'yi ziyaret etmek istiyorum bir daha. Dedim Efendi Hazretleri bu dedim size bir getirmiştim ya. O zaman da böyle hiçbir şey yok. Bu milli görüş, milli gazetede popülaritesi çok. Yani dedim sizi bir daha ziyaret etmek istiyor. Dedi getirme onu bana dedi. Yanlış işleri var onun dedi.
Mahmut Efendi dedi.
Yani bak evliyanın kerameti haktır. Ben böyle anlarım abi. Ben yaşadım.
Ya.
Hiçbir adamın aleyhine bir şey yok. Herkes Müslümanlar seviyor. O zaman biliyorsun Yahudilik, Masonluk aleyhine kitaplar efendim yayınlıyor, bilmem ne yayınlıyor falan. Bütün millet vay anasını diyor. Ne hizmet yapıyor diyor. Harun Yahya o zaman. Hep Harun Yahya diyor.
Evet, evet, evet.
Dedi ki getirme onu bana. Yanlış işleri var. Bu onu nereden bilecek yanlış işini? Allah bildiriyor mübarek.
Ya.
Ben de ondan sonra zaten getirme götürme yapmadım. Fakat sonradan başka hoca efendiler, şunlar bunlar. Ya sen bunun aleyhine konuşma. Bana nasihat ediyor. Ya abicim <laughs> adamın evini batırmış, ocağını batırmış. Sonra birkaç seneler geçti. O iki mühendis çocukla bir görüştüm bir yerde. Dedim ki hoca efendi ne yapıyor dedim. Beni onlar götürmüştü ya.
He. <laughs>
Onlar da inşaat yapıyorlardı bizim orada. Biz de bir daire almıştık o zaman onlardan. Babam bana daire almıştı. Kıztaşı'nda. Dedim ki Hoca Efendi'den ne haber var? Bırak dedi, biz onu bıraktık dedi. Bak bu dediğim de 30 seneden fazla. <laughs> Aklı olan böyle bırakıyor. Niye bıraktınız dedim. Ya bizi dedi evlendirdi dedi. İki kızlan dedi. Yani başörtülü iki kardeştiler. Evlendik dedi. Sonra bize dedi ki dedi hanımlarınızın başını açacaksınız. Biz dedik ki dedi dinde böyle bir şey yok. Yani bir insan Kur'an'ı sünneti bilirse hocaymış, şeyhmiş, sapıkmış, Mehdi'miş uydurmalarına inanmaz.
Hocam şeyden
Adamın falsosu çıkıyor işte. Karının başını aç demiş. FETÖ de yaptı aynı şeyleri. Bu millet yine...
aynı FETÖ, ben de onu söyleyecektim.
Yani.
FETÖ'de dedi ki açın başlarınızı, işte askeriye girin, oraya girin, buraya girin. Bir adama hanımının, kızının başını aç diye şeye gitti. Savcının kasetini çekecekti, ismini vermeyelim. Efendim savcıyı, kendini yargılayan savcı kasetini, başörtülü kızı gönderdiler adama efendim otel odasına. Ya kız diyor ki kardeşim bu zina diyor, haram diyor, ben buna nikahlı bir şey değilim diyor. Ya diyor harp hiledir diyor. Hadis-i şerif yok mu diyor harpte diyor her yalan caiz. Yalan haram değil mi?
Şeyden bahsediyorsunuz değil mi? 28 Şubat.
FETÖ'den.
28 Şubat'tan bahsediyorsunuz.
28 Şubat.
Fadime.
Yok Fadime değil. Bu başka bir şey, ismini vermiyorum savcının.
Ha, başka biri vardı, evet.
Başka bir savcıyı da aynı böyle ona ceza veren savcıyı, FETÖ'ye ceza veren savcıya, yani ismini vermiyorum.
Evet. Evet, evet. Nusret Demiral, Nusret Demiral.
Yok değil. De ismini vermeyelim. Çünkü şey bir olay.
Ha, peki. Peki.
Yani çünkü otelden bahsediyoruz bilmem ne, ismini vermemiz olmaz.
Evet.
Ama sen hala zaten anlamadın gibi geliyor bana. Zaten anlamasan daha iyi. Şimdi burada kıza diyor ki yalan haram mı? Haram. Peki yalan caiz mi harpte? Caiz. Biz şimdi harpteyiz diyor. Devleti ele geçireceğiz. Onun için sen buna zinaya gideceksin diyor.
Of.
Şimdi bunları bile başörtülü kız zina yaptı.
Tabii.
Başörtülü kız zina yaptı abi. Bir de haramı bilerek yapsan kafir olmazsın, günahkar olursun. Bir de helal diyor. Bir de helal diyor. Milleti öldürttü, şehit edin diye çıkarttı, bombalayın dedi. Ölürse dedi. Zaten şehit etmiş olursun adamı diyor. Oradaki adama, askerdeki işte kendi şakirtine katilliği mubah gösterdi. Bunlar hep din adına yapılmış olması hakikaten çok üzücü. Çünkü millet dinde hakikaten bir bağlı ama körü körüne olmaz. Bir insan Kur'an'ı, sünneti bilecek, dinini bilecek ki bu adam hocadır, uçuyor, kaçıyor ya bakmayacak.
Doğru söylüyorsun.
Helal belli, haram belli. Bunu uyuyor mu, uymuyor. Mesele bu, burada belli olur yani.